Amele Birliği dediğimiz göğüs hastalıkları hastanesini Bahçelievler'de, yani sitedeki ek binayı alınsın.
Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak bir önceki Merkez İlçe Başkanı Osman ZAİMOĞLU, Kanal Z Genel Yayın Yönetmeni Simge Kırlı'nın moderatörlüğünü yaptığı ve gazetecilerin konuk olduğu günün konusu programında Amele Birliği Hastanesi'nin taşınma sürecini gündeme getirmiş ve Atatürk Devlet Hastanesi ek binaya taşınmasının daha uygun olacağını söylemişti. ZAİMOĞLU, Amele Birliği Bahçeli Evler'de bulunan ek hastaneye taşınmalı. Orada diğer bölümlerle entegre vaziyette hastanenin hizmeti devam eder. Amele Birliği Hastanesi'nde yaşanan cihaz sıkıntıları da giderilmiş olur dedi.
Amele Birliği dediğimiz göğüs hastalıkları hastanesini Bahçelievler'de, yani sitedeki ek binayı alınsın. Orada hem de psikiyatri bölümü var, ortopedi bölümü var. Onlarla entegre bir vaziyette bu hastanenin hizmeti devam eder. Aynı zamanda orada şimdi şöyle bir durum daha var. Ee, söyleyeyim size. Ee, şey, tomografi cihazıydı, sintigrafi cihazıydı var. Amele Birliği'nde de bu sıkıntı var. O sayede de oraya geç, geçince Amele Birliği, göğüs hastanesi yani, bu eksiklikten de gider.
Amele Birliği Hastanesi'nin Zonguldak'ın yanı sıra Türkiye için önemine vurgu yapan ZAİMOĞLU, Göğüs Hastalıkları Hastanemiz Türkiye'de iki tane. Biri Ankara'da, diğeri Zonguldak'ta bulunuyor. Sitede yer alan ek hastane binasına giderse ismi korunmuş olacak. Meslek Hastalıkları Hastanesi'ne Türkiye'nin değişik bölgelerinden hastalar geliyor. Doktorlarımız donanımlı kişiler. Onların da tayinlerini alıp gitmelerine izin vermemeliyiz dedi.
Göğüs hastalıkları ve meslek e, hastalıkları hastanemiz Türkiye'de iki tane, biliyor musunuz? Bir tanesi Ankara'da, bir tanesi Zonguldak'ta.
Bir tanesi
Yani isiminde kaldırma durumu olabilir. Ama Bahçelievler'e, yani sitedeki hastaneye gelirsek aynı isimle gider.
Ek hastaneye giderse isim duruyor. Evet.
Ha daha sonra daha sonra o büyük projeye gidilirse en azından deriz ki çok büyük bir binaya gitti, çok donanımlı bir yere gitti, tüm imkanlarıyla bu isimle gitti ama bu hizmet içinde gitsin deriz.
Başhekimlik kapanmamış olacak.
Önemli değil deriz. Çünkü meslek hastalıkları hastanesine Türkiye'nin değişik yerlerinden, Türkiye'deki olduğu için çok yoğun olarak da hasta geliyor. Burayı korumamız lazım aslında. Yani buradaki doktorlarımız çok bilgili, donanımlı doktorlar. Onları da e, şehir dışına göç vermemesi, yani tayinlerini alıp gitmemesi el altında tutmamız lazım. Bu da ayrı bir sorun.